Mani nazım şeklinin diğer Türk topluluklarında adlandırılması doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar, eşleştirme sorusu. Arkadaşlar hangisi boşta kalır diye soruyor bize. Özbekler, Tatarlar, Irak Türkmenleri, Azerbaycan Türkleri ve Kırgızlar. Arkadaşlar Azerbaycan Türkleri maniye Bayatı ismini vermektedirler. Hoyrat ismini ise Irak Türkmenleri ve özellikle Kerkük Türkmenleri isim vermektedir. Çinik ismini ise arkadaşlar Tatarlar dile getirmektedir. Aytipa ismini ise Türk topluluklarından Kırgızlar dile getirmektedir. Arkadaşlar Özbeklerin dile getirdiği burada maniye verdikleri isim yer almamaktadır. Özbekler maniye Koşuk ve Aşula gibi isimler vermektedir. Özbeklerin verdiği isimler burada yoktur. Cevabımız Özbekler.